Yaşanan pandemi süreci tabii ki üretim maliyetlerini negatif olarak etkiledi. Ancak fiyatlardaki artışın adını doğru koymak lazım. Artışın esas sebebi kur maliyetleriyle ilgili. Artan ekipman fiyatları çiftçinin belini büküyor. Modern tarım yapmak küçük üreticiler, işletmeciler için neredeyse imkansız hale geldi. Bunun sonucunda da araziler el değiştiriyor. Gelin iki bin yirmi birin sonu ile bugünün tarım ekipmanları fiyatlarını kıyaslayalım. yirmi sıralı mibzer yani tohum ekici geçen yıl sonu otuz üç bin lirayken bugün tam doksan bin lira. Dörtlü normal bir pulluk geçen sene on iki bin lirayken bugün otuz iki bin lira. bin litre kapasiteli ilaçlama makinesi geçen sene yıl sonu yirmi bin lira iken bugün altmış bin lira. Traktör fiyatlarını konuşmaya dilimiz bile dönmüyor. Normalde yılda bir defa maliyet zammı yapan firmalar şimdi üretim bandından çıkana kadar üç kez değişen maliyetlerle karşı karşıyalar. Ülkemizin temel eksikliği burada da karşımıza çıkıyor. İthal ham madde ihtiyacı ile dışa bağımlılık. Ama lafa söze gelince milli ve yerliler. Tabii bu sadece üretim ayağı. Bunun bir de bayi ve müşteri ayağı var. Artık kaporosunu verdim, fiyatı bloke ettim dönemi eski Türkiye'de kaldı. Bugün artık A K P'nin yeni Türkiye'si var ve anlık değişen fiyatlar var. Demokrat Parti olarak bir kez daha diyoruz ki üretmezsek tükeniriz. Üretmemenin maliyeti maalesef her geçen gün katlanarak artıyor. Artık iktidardan umudu kestik. Bu iktidar inşaat, beton ve A V M sevdalısı. Biz ama çiftçilerimize ve gençlerimize söz veriyoruz. Kurulduğu ilk andan itibaren ülkenin kırsal kesiminde devrimler yapan Demokrat Parti olarak yine aynısını bugünün şartlarına uygun olarak yapacağız ve üreterek hep beraber zenginleşeceğiz.